Bu sırtında bir sopa mı kırsak senin?
Deli dolu bebe Ankara'dan. Laflara tarla bir dilimizin ucuna bak sallama bak.
Ne yaptın oğlum orada sen?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Tamam gel şunu kafanda kıralım. Bir şey yok işte kardeşim diyorlar zaten. Bunu sırtta böyle götürsen nasıl?
Dükkan kapısı kal şunu.
Sen bunları günlük mü alıyorsun lan?
Bunlar günlük.
Anasını avradını.
Kanka burada kalp ilacı falan da var herhalde.
Yok oğlum.
Harbi şu dil altı hapı falan değil lan şu. Kalp ilacı.
Kaldırmışken koyayım mı size de?
Lütfen. Lütfen. 3, 2, 1, başla.
Ankara'dan laflara tarla bir dilimizin ucuna sallama var. Hemen ortama uzak olamak kafalar. Oki kanka sana bizi saçma sapan. Boks açan ağzınız bullshit. Sözleriniz kulağıma bullshit.
Hızlı bir yani o slow motion'da veririz bunu, o hızlı.